Eski valilerimizden Vasip Şahin'in İstanbul, Ercan Topaca'nın Ankara valisi olmasıyla görev süreleri boyunca gönüllerde taht kurdukları Düzceliler de büyük gurur duymuştu. Son olarak Vali Ali Fidan'ın ilk Sivil Milli Savunma Bakanlığı müsteşarı olması gururumuzu bir kat daha artırmıştı. İşte Düzce'den giden valilerimizin birçoğunun önemli görevlere getirilmesinin yanı sıra yine Düzce'den giden Cumhuriyet Başsavcılarımız da kritik bölgelerde önemli görevler üstleniyor. Uzun yıllar Düzce'de görev yapan, ardından sevgi ve saygı bırakan Cumhuriyet Başsavcımız Ramazan Solmaz Diyarbakır'a atanmış, kritik süreçte başarılı bir şekilde görevini yerine getirmişti. Geçtiğimiz Haziran ayında 1,5 yıllık görev süresinin ardından Düzce'ye duygulu bir şekilde veda eden Cumhuriyet Başsavcısı Kamil Erkut Güre de Diyarbakır'a atanmıştı. Güre başarılı bir operasyona imza attı, kimsenin yapamadığını yaptı. Türkiye gündemine düşen bomba gelişmeyle 6-8 Ekim Kobani olayları ve PKK, KCK terör örgütüne yönelik yürütülen soruşturma çerçevesinde bu iş öyle kolay olmayacak diyen HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş hakkında yakalama kararı çıkarttı. Düzce'de bugüne kadar görev yapan valilerden birçoğunun başarılı ve stratejik görevlere gelinmesinin ardından Düzce'den giden başsavcıların da böylesine önemli konumlarda başarı sağlaması Düzce'nin uğurlu geldiği yönündeki tezi doğruluyor.